Başkanım hayırlı olsun. İlk yapacağınız şey ne olacak başkanım?
Mazbatayı almak. <laughs>
Sonrasında taraftarın duymak istediği isim Fatih Terim, teknik direktör.
Bir izin verin, bir seçim bitsin. Ondan sonra gerekli biz verdiğimiz sözlerin hepsini biliyoruz ve gereği neyse yapacağız. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ee, Galatasaray bizim ailemiz. Ve ailemize söz verdik ve gereklerini yapacağız.
Sayın Elmas, nasıl hissediyorsunuz şu anda kendinizi?
Çok yorgun. <laughs> Ee, çok heyecanlı bir seçim oldu. Ee, ama dediğim gibi hani çok mutluyum ki hakikaten Galatasaray'ın D N A'sına uygun, değerlerine uygun davranış biçimiyle bu seçimi sonuçlandırdık. Ee, bu seçim, bu seçim süresinde e, umarım kimse kırılmamıştır. Biz elimizden geleni yaptık. Galatasaray'a yakışan şekilde sadece kendi projelerimizi ve ekibimizi tanıtarak bir süreç yürüttük. Kimse hakkında bir şey söylememeye özen gösterdik. Bundan sonra da bu tutumumuz devam edecek. Yapacak çok işimiz var. Ee, daha yeni başlıyoruz. Bu kazanmak aslında bir başlangıç. Aslında zor işimiz mazbatamızı aldıktan sonra başlayacak.
yirmi sekizinci sandıkta öne geçtiniz. Aslında bahçedeydiniz, sonra tekrar yukarı geldiniz. O anda neler yaşandı?
Arkadaşlarım bahçede uğur yapalım çıkma dediler. Ee, ama e, çıktık. Ee, yani hayırlısı olsun. Güzel bir seçim oldu. Tüm üyelerimize, bize teveccüh gösteren veya göstermeyen tüm üyelerimize teşekkür ederim. Buradan taraftarlarımıza da çok teşekkür ederim. Onların dualarına e, ve bize gösterdikleri ilgiye. E, bu ilgi bizim omuzumuza çok büyük bir yük yüklüyor. Bu ilginin getirmiş olduğu sorumluluğu farkındayız ve fazlasıyla hissediyoruz. Şimdi onlara layık olma zamanı.
Sayın Başkan, seçim açık, sonuç açıklandıktan sonra Eşref Bey'le el ele kol kola beraber çıktınız.
Evet.
Çok güzel bir görüntüydü. Onun için neler söylersiniz?
Bu Galatasaray için normal bir görüntüdür. Sadece son zamanlarda uygulanmadığı için sizlere garip gelmiş olabilir ama Galatasaray budur. Ee, el ele kol kola seçim sonrası herkes birbirini tebrik eder ve ertesi günden itibaren Galatasaraylı aile olarak yaşamaya devam ederiz.